Normanlar ve Saksonlar işte burada yakınlaşıyor. Richard da düğününe geliyor ya Ivanhoe.
Aynen, işte zaten bu kitapta ya o yakınlaşmanın fitili başlıyor aslında, yani tarihte böyle görüyoruz.
Ha, yazar da öyle diyor işte.
Hı hı.
E, artık işte iyice Normanlar ve Saksonlar yakınlaştı. Bu olaydan sonra aralarında pek ayrım kalmadı ve zamanla bu iki halk bugünkü İngiltere halkını oluşturdular diyor sonunda.
Hı hı. Ya aslında kitabın özeti aslında şöyle bir şey. Kral Richard e, esir düştükten sonra İngiltere neredeyse iç savaşa sürüklenecek seviyeye geldi. E, fakat bizim Robin Hood ekibi e, Cesur Ivanhoe e, ve birkaç tane daha okçularla beraber e, hep beraber aslında bir iç savaşı önlemiş oldular bunları yaparak. Tabii bunun içerisinde çok fazla cesaret var. Çok fazla bireysel başarı var. Yani Ivanhoe'nun oradan yaralı yaralı kalkıp Rebecca'yı kurtarması, arkasından Richard'ın kendi ordusuyla gelmesi falan. Tabii bunlar tam romanın e, kapanışı yani.
Aynen.